Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle ünlem işaretini bilgisayardan yapmayı ve Q işaretini bilgisayardan yapmayı öğreneceğiz. Şimdi ünlem işaretinden başlıyoruz. Ünlem işaretini yapmak için hemen Enter'ın altındaki pause işaretine basılı tutup 1'e bastığınızda ünlem işareti oluyor. Şurada. Şimdi de şeye geldik. Ete. Eti yapmak için de CTRL ile alta basılı tutup Q'ya bir kere bastığınızda et işareti oluyor. Şöyle. Bir sonraki videolarda da bunlardan bahsedeceğim sizlere. Takipte kalın. Hoşça kalın. Bay bay.